Komutanım, Eylem'den bir haber var mı?
Ben de merak ediyorum da. Soramıyorum ki komutanıma.
Peki şimdi Eylem bizimle mi çalışacak komutanım?
Bilmiyorum Feyzo. Senin bildiğinden fazlasını ben de bilmiyorum.
Saklamana gerek yok. Ne olduğunu tahmin ediyoruz.
Bu yarimin mektubu. Kelebeğimin mektubu. Başka göz değerse olmaz.
Komutanım, sizin bu hal nereye kadar gidecek böyle?
Sonsuza kadar.
Ben bilmem. Gözden uzak olan gönülden de ırak olur derler.
Yok öyle bir şey.
Siz hala uzatıyor musunuz?
Bir şey uzattığımız yok abi.
İyi peki.
Hayırdır nereye?
Biraz uzanacağım. Sonra da çıkarım.
Akşam bir yemek yiyelim ya.
Siz yiyin. Ben gelmem. Size afiyet olsun.
Beyler, bu Hafız abimiz toparlayamadı bir türlü.
Daha ne olsun, buna da şükür.
Bunun böyle yalnız yalnız gitmeleri beni kıllandırmaya başladı.
İyi de abi ben de geçen geceli oturalım dedim, yok istemedi. İstemiyor.
Bizim Hamdi Üstçavuş var ya, geçen gün onu saçma sapan yerlerde görmüş.
Bir şeyler çeviriyor ama.
Doğru. Bana da öyle geliyor. Böyle gizemli tavırlar falan.
Bunu yalnız bırakmamak lazım.
İyi de abi adam kaçıyor bizden.
Doğru söylüyorsun. Kaçtığına göre sakladığı bir şeyler var demek.
Kaçıyorsa biz de takip ederiz.
Boncuğum.
Nasılsın Feyzullah?
İşte anacığım, oğlun orada.
Boncuğum kapat, ben seni sonra arayacağım.
Feyzullah? Aa, kapattı.
Anne. Anacığım senin ne işin var burada? Ha?
Demek bana yalan söyledin ha?
Ne oluyor burada?
Feyzullah'ın annesi. Turizm jandarma olmadığını öğrenmiş.
Anacığım sırf, sırf sen üzülme diye. Kalbin dayanmaz dedim. Üzül, üzülürsün dedim. Kıyamadığımdan.
Sana bir şey olsaydı Feyzullah. Ne olacaktı anan o zaman?
Bir benim mi anam var? Bak. Onların hepsi bir anadan doğdu.
Anacığım. Kızma be anacığım. Feyzullah kıyamadığından.
Merhaba teyzeciğim. Ben Yavuz. Feyzullah'ın tim komutanıyım.
Ben de Erdem Yarbay. Gelin biraz odamda konuşalım.
Şşş, tamam, tamam. Bir şey yok.
Beni asla affetmeyecek komutanım.
Affedecek oğlum, deli misin? Hatta sevinecek, gurur duyacak seninle. Bir şey yok. Erdem Yarbayım halleder. Hadi. Hadi.
Sonunda patladı bizimki.
O kadının yüreği fazla dayanmaz, ben söyleyeyim.
Özel kuvvetlerde olduğunu öğrendi ya. Çaylağı bırakmaz annesi burada.
Abi, haberi gördün mü?
Ne o?
Eylem mersi ediyor.
Ölmüş mü ya?
Hayır ya.
Ne olmuş?
Abi tam anlamadım ki. Ölmemiş galiba.
Oo. Yeni kimlik verdiler demek ki eyleme. Belki de eylemi anladılar.
Ha?
Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Buyurun. Durum acil. Dün video konferansta görüştüğümüz Yücel Bey'i kaçırdılar.
Olay Ankara'da olmuş komutanım. Biz neden teyakkuzdayız?
Çünkü Yücel Bey'i Karabayır'a getirdiler. Buradan da sınır ötesine götüreceklerini değerlendiriyoruz.
Komutanım ne oluyor? Ne demek bu?
Bu şu demek, hava gücümüze büyük bir darbe vurmayı planlıyorlar. Ama başaramayacaklar.
Komutanım, Çolak'ta bir hareketlilik var. Bölgeden gelen istihbarata göre yeni bir saldırı için hazırlanıyorlar. Ama neresi olduğunu bilmiyoruz.
Bunların hepsi birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Bir şekilde hava taarruzu olmazsa daha rahat ilerleyeceklerini düşünüyorlar.
Nasıl ilerleyecekler komutanım? Komandolar var, jandarma var, helikopterler var.
Çok sarp arazileri kullanıyorlar. F on altılar, F dörtler olmazsa işleri çok daha da kolay. Ne düşündüklerini bilmiyoruz. Ne planladıklarını bilmiyoruz. O yüzden Yücel Bey'i çok acil bir şekilde bulup kurtarmamız gerekiyor.
Bunlar hava taarruzunu etkisiz hale getirip bir yeri basmayı planlıyorlar.
O yüzden Çolak sahadaki tüm adamlarını topluyor.
Akıllarınca intikam alacaklar.
Biz de onların yaptığı o intikam planlarını onlara yedirip bir darbe daha vuracağız.
Elimizde bir şey var mı komutanım?
Az önce bir bilgi geldi. Yücel Bey'i kaçıran Namık Başı teknik takip sonucunda bulmuşlar. Sınırın on dört kilometre dışında.
Yücel Bey bunun yanında mı?
Sanmıyoruz ama yerini biliyor olabilir.
Ne duruyoruz, hemen çıkalım.
Geç bile kaldık. Allah yardımcınız olsun. Siz de sağ olun.
Maşallah oğlum. Ne yakışıklı olmuşsun. Maşallah.
Anacığım, duanı eksik etme tamam mı? Bak sakın endişe etme. Baksana, abilerimin hepsi aslan gibi.
Aslan gibi vallahi.
Merak etmeyin anneciğim. Biz hayatta olduğumuz sürece ona bir şey olmayacak.
Allah sizden razı olsun. Ayağınıza taş değmesin. O hainleri de Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Beyler, anamızın duasını da aldığımıza göre artık sırtımız yere gelmez.
İnşallah.
Hadi geç kalıyorsunuz hadi.
Hadi.
Feyzullah, sen bir ara eve gel. E şu suyu isteyelim artık. Kız kaçırmak bize yakışmaz oğlum.
Tamam anacığım tamam halledeceğiz. Ama önce görev değil mi?
He, görev. Hadi. Hadi anasının kuzusu. Maşallah.
Komutanım. Bak oğlum önce Allah sonra sana emanet ha.
Sen duanı eksik etme de bizler üzerimize düşen görevi yaparız.
İçeride silahlı adamlar da var komutanım.
Alındı. Hazır olun üç deyince.
Durun.
Ne oldu?
Gaz atmayın komutanım.
Niye?
İçeride yavru bir kedi var. Gaz bombası kötü etkiler.
Tamam alındı.
Komutanım. O da Allah'ın yarattığı bir can. Bu koşullarda sivil sayılır.
Ben gider alırım komutanım.
Olmaz. Kapıdaki adamlar fark eder.
Tamam, şöyle güvenli bir yere bırak gel. Hazır olun. Giriyoruz. Bırak, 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 bırak! Bırak! Otur!
Adamımız bu komutanım.
İki kere sormayacağım. Mühendisimizi nereye götürdünüz?
Bilmiyorum.
Sakın aynı soruyu ikinci kez sordurma.
Ben sadece adamı teslim ettim. Yerini bilmiyorum.
Nerede teslim ettin?
on kilometre güneyde. Ağaçlık bir alan var orada. Yalnız nerede tutuyorlar adamı, ne yapıyorlar onu hiç bilmiyorum. Tek bildiğim de bu.
Kelepçeli.
Ne yapacağız komutanım?
Hep beraber bilmediğimiz bir yere gitmenin bir anlamı yok. Biz burada bekleyeceğiz. Karapatak önden gidecek. Bir haber alırsa haber verecek. Ama yalnız gitme.
Ben de gideyim mi komutanım?
Hayır, avcıyla gidecek. İkiniz.
Emredersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Şu adamların kıyafetlerini alın, sivil gidin hadi.
Sayıca kalabalık değiller ama iyi yerleşmişler komutanım.
Dikkatli olalım. Her yeri tuzaklamış olabilirler.
Etrafımızı sarmayı deneyebilirler komutanım.
Her şeyi göze alacağız. Vaktimiz yok.
Sonuna kadar komutanım.
Bu melodiye bayılıyorum ya.
Oğlum neredesiniz? Özlettiniz kendinizi ya. Aç şunu, aç.
Komutanım Karaçayındır açıklarına atış serbest.
Tamam Yavuz.
Gelmeseniz bile doğru kodları girmezdim. Dediğiniz gibi. Bir an olsun umudumu yitirmedim.
Biz de senden yana umudumuzu hiç yitirmedik.
Bir an bile.
Teşekkürler. Bu yaptığınızı unutmayacağım.
Asıl bu ülke senin bu kahramanlığını unutmayacak.